Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şimdi yanımda bir beyefendi var. Gel lan buraya.
Selamun aleyküm.
Çocuk. Arkadaşlar bugün burada Fenerbahçeliler buraya arkadaşlar.
Bilerek küfür etmedim.
Çünkü bugün Fenerbahçe Feyenoord maçı var.
Ne? Ne?
Fenerbahçe Feyenoord maçı var ya.
Lan Beşiktaşlılara.
Adam öldü lan.
Lan Beşiktaşlı.
Gözlerin doldu. Ana bir şey muhtarım. Gözlerin doldu.
O elindeki şeyi gördünüz mü?
mister Beast oyuncağı.
Gözükmüyor. Bana da alacaklar.
Bana da. Yani benim iki tane olacak, onun bir tane.
Ne de? <laughs> Gördün mü? Bir boy.
Bir daha yapsana onu. Bir daha yap.
Tamam.
Hazır mısın? Bak arkadaşlar. Yap.
Lan tekme attı.
Şöyle kaçarsa bile arkadan şöyle tekme vurun.
O sırada ben de bak ben atsana. Bekle, bekle. Ezo.
Enen ona.
Ezo bir tekme atsana.
Aa, tutacak tutacak.
Evet.
Ben bazenleri de şöyle şöyle bir tane vuruyorlar, şöyle ayağını
Ama eğer ayağını tutarsın.
yere zıplatıyor vallahi sizi.
Yeter. He vallahi zıplatıyor. Ben okulda yapıyorum bunu. Böyle ayağımdan tutuyorum arkadaşlarım. Kavga, kavga var, tamam ben.
Kavga başlatıyorum.
Diyelim ki bura kavga, bu da arkadaşım. Abi siz görmüyorsunuz. Bakın böyle bu bu arkadaşım. Böyle böyle ben önce ayağından tutup düşüyor. Sonra da el ayağından tutuyor.
Erdem versene. Bir tane arkadaşım bana böyle vuruyor. Sonra ben.
O zaman ne yapalım?
Sonra ben.
Hocam, hocam, hocam. What? Arkadaşlar Roblox nasıl açılır onu video yapacağım.
Evet. A P K Pure.
Diye bir şey. Virüs diyor ama virüs değil.
Arkadaşlar.
A P K'leri öyle sanıyor çünkü.
Şey arkadaşlar. Ee, A P K Pure var bir tane.
Virüs diyor ama virüs değil.
Evet. Ah. A P K'de ama arkadaşlar şeyden yüklemeyin. Normal yüklenmede. Orada çıkmıyor. Google, Google'da.
Google'dan.
Google'a gir. Ya bir dur oğlum, benim kanalım bu arada.
Dosya olarak. Misafirim bile halim yok ya.
Google'a giriyorsunuz. Google'dan işte A P K Pure diyor. Basıyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Ondan sonra ee,
Dosya indiriyoruz.
sonra A P K ya
Lan dosya indiriyoruz. Öyle oluyor.
Yani.
Ben onu söyleyeceğim de.
Ha evet.
Dosyayı indiriyoruz ve şey. Ondan sonra istediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. Discord bile yükleyebiliyorsunuz. Biz Roblox oyunu yükledik, oynuyoruz. <gasps>
O sırada Alman olanlar.
Bu arada bunun anası anası Arda'nın. A P K buraya sildi. Bütün oyunları sildi. Sadece çocuğun Roblox oyunu var.
Bir silmedi onu.
Çünkü o Türkiye'de kapalı. Almanya'dayız ve arkadaşlar biz size bir haberim var. Erik Damı.
Ne?
Gün gün ayın altısı. Ayın on dördünde benim kardeşim doğuyor arkadaşlar. Ayın on dördünde sabah da gözlerine.
Ben üç gün görebileceğim. Sonra bay bay bay.
Evet, Arda'nın üç gün görebilecek çünkü ayın on yedisinde Diyarbakır'a gidiyorlar. Gidiyorlar yani benim benim <laughs> yanmaya hazır orada.
Yanacağız.
Burası soğuk. Teyze, teyzem de on on beş gün sonra gidecek. Ne yapacak bir şey yok. Ne? <laughs>
Maç var, maç maç. Abonemdir. Şaka lan şaka.
Ne, ne diyor bu?
Şaka. Etme.
<laughs> Oğlum vurmadım bile, vurmadım bile. Hayvan herif. Gelin Arda'yla Squid Game son, son sezon. Gel lan buraya. Oha! <laughs> Oğlum ne vuruyor? Yastıkta dövüşmeye geliyor.
Zıkkım. Zık.
Öldürürüm lan seni.
Niye? Öldür beni.
<laughs> Hayvan lan bu.
Hadi öldür sıkıysa. Sıkıysa öldür beni.
Tezgah lan bu.
Hadi. Hadi öldür.
<laughs> Şunun tipine bakın.
Zıkkım.
Ya yine uyandı.
<laughs> Yastık engelledi. Helal lan yastık.
Ama biraz
Oh! İmdat! Gözüme bastın.
hayvan
Ama çok acımadı. Ekstra.
acımaz, hiçbir şey acımaz.
Zıkkım be. Ho. Bir ayağımla yapıştırdım böyle. Gene. Yeter lan. Yeter yeter.
Rabba. Hey mano.
Dede belo.
Kokla.
İmdat. Ben
Biz video mu çekiyoruz, oyun mu oynuyoruz?
ben ben video tam.
Oo.
Ya, doggies.
<laughs>
Ne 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 ne.
Lan telefonu ters tutuyorsun. Hadi bay bay. Oha, altı dakika. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay değil. Nerede?